başlıyoruz hemen. Hemen başlıyoruz. Sadece, sadece bu, bu mu? Bakın, Bakın bu şehirde, şehirde biz değil. biz Çekmeköy halkımızın altyapı konusunda tarihi bir dönemi yarattık. Bakın söyleyeyim. Çekmeköy'de sadece bizim dönemimizde 5 yıllık dönemde İSKİ'nin yatırımı ne kadar biliyor musunuz? 3 milyar lira. Onların 10 yılda 15 yılda yapamadığını biz Çekmeköy'de altyapıya 4,5-5 yılda yaptık. Şimdi buradaki yeni doğan kavşağını biliyorsunuz. Çok teferruatlı bir projeyle çok hızlı başladık. Yeni doğan kavşağı inşallah bu yıl içerisinde pırlanta bir dönüş biçimiyle insanların hayatını kolaylaştıran hem yeni doğana geçişi hem de Sancaktepe'ye doğru gidişi güzel hale getirecek hizmeti bu yıl içerisinde Çekmeköy halkıyla buluşturuyoruz. Daha birçok şey sayabilirim. Serindere yaşam vadisini, Rahmi Demir Kent Ormanını özellikle bu ilçemiz için çok özel yatırımlar. Yine inşaatı devam eden yatırımlarımız, kreşlerimiz, kent ormanı, pardon Yaşam Vadisi çalışmamız, yeni Yaşam Vadisi çalışmamız Palamut Dere'de devam ediyor. Dolayısıyla biz her ilçemizde sayfalarca hizmetlerimizden bahsederiz. Bunlar görünen hizmetlerimiz. Sevgili hemşerilerim, bakın görünmeyen hizmetlerimiz var, onlardan da bahsedeyim. Bakın, hatırlayın, bunlar üniversite öğrencilerine yurt, biz açtık ya, Bizden önce yurt ne kadardı? Sıfırdı sıfır. Yurt sıfırdı. Kreş sıfırdı. Şimdi yüz tane var. Bakınız aynı şekilde burs diyoruz ya burs. Her yerde söylüyorum. Önce diyorum sıfırdı değil. Onlar bir tane torpilliye 200 bin dolar burs verebiliyorlardı. Bir torpilliye. Bir torpilliye. Biz ne yapıyoruz? Biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Sadece bu sene. 100 bin gencimize 7550 lira burs veriyoruz sadece bu sene. 100 bin bir bir torpilli nerede? 100 bin genç nerede? Seneye ne yapacağız? 100 bin gencimize 15 bin lira burs vereceğiz. 15 bin lira. Peki bakınız Çekmeköy'de bugüne kadar genç üniversitelerimize burada da destek oluyoruz. Yani binlerce gencimiz bunun içinde var. Dolayısıyla biz bu hizmetlerimize devam edeceğiz. Bu akışı sağlamamızdaki değerli karakteri söyleyeyim mi size? O da şu. Hani süt dağıtacaktık. Süt dağıtmamızda da dalga geçiyorlar. Bugün gene bir gazetede gördüm. Milletin sorununu çözmek yerine süt dağıtmayı vaat ediyor diyor. Yahu ben bu şehrin bebelerine, bu şehrin çocuklarına süt dağıtmaktan var ya onur duyuyorum, onur, onur. Bu şehrin çocukları, bu şehrin bebekleri büyük bir kısmı benim gibi şanslı değil. Benim annem o zaman 9-10 tane inek bakıyordu. Vallahi tertemiz, tertemiz, taptaze süt sabahleyin ahırdan evin içine geliyordu ve içiyorduk. Birçoğunuz bilirsiniz öyle değil mi? Ama şimdi bizim bu şehirde bebeklerimiz, şanssız bebeklerimiz var. Niye biliyor musunuz? Bunlar ekonomiyi sefil ettiler. Ekonomiyi rezil ettiler. Ekonomiyi kötüleştirdiler. Dünyanın en fukara, parası en değersiz. Üç haneli enflasyon sadece bizim ülkemizde var. Bunlar Bunlar ekonomiyi başaramadılar, beceremediler. Bizim canın paramızı dünyanın pulu ettiler. Onun için ne oldu? İşte eve giren para azaldı. Ne oldu? Bir anne baba çocuğuna süt alamaz oldu. Vallahi ben göğsümü gere gere yüz binlerce çocuğumuza 25 milyon litre sütü dağıtmaktan onur ve gurur duyuyorum. Peki. Peki. Ben bu, bu hizmetleri açıkladığımda, açıkladığımda ne, ne demişlerdi demişim. 2019'da? Kimin parasını kime veriyorsun? Hareket de böyle. Kimin parasını kime veriyorsun? Ben ne dedim? Milletin parasını millete veriyorum kardeşim. Siz, Siz milletin, milletin parasını bir avuç veriyorsun. insana verdiniz. Biz milletin parasını millete vermeye devam edeceğiz ve bundan asla vazgeçmeyeceğiz. Bakın Sevgili hemşerilerim, tabii seçim süreci böyle biraz zaman yaklaştıkça, zaman aktıkça çok ilginç haller alır. Çok şirin haller alır. Bakın dün, dün bir hanımefendi geçmiş dönemlerde bu ülkeye başbakanlık yapmış bir hanımefendi bir açıklama yapmış ki kendisi ekonomiyi perişan etmekte de maharetlidir onu söyleyeyim. Aynı bugünkü gibi bugünkü gibi üç haneli enflasyonları, yüksek faizleri bize 90'lı yılların ortasında yaşatmış birisidir. Hanımefendi Başbakan desteğini rakibim Sayın Kuruma demiş. Niye efendim depremi kentsel dönüşümü çözermiş, yollardaki trafik problemini çözermiş. Ama onun niçin desteklediğini ben biliyorum. Onun niçin niçin yanında olduğunu da ben biliyorum. Niye biliyor musunuz? Kendisine ait 13 bin metrekare araziye ballı börek bir imar çıkarttığı için şehircilik Bakanı onun için destekliyor. Onun, onun için destekliyor. Sarıyer'de, Sarıyer'de 13 bin metrekarelik şahsına ait araziye ısrarla imar çıkarttı. Biz de ısrarla dava açtık. Orayı iptal ettirdik. Bana niye destek versin? Destek vereceği yeri biliyor. Bana, Bana niye destek, destek versin? versin? Tabii, Tabii vermez. Yani. O rant kazanmasına sebep olmuş. Ben de milletime rant kazandırmak için çalışıyorum. Aradaki fark bu. Bakın, Bakın sevgili, sevgili hemşerilerim. Bu kardeşiniz bir Allah'ın kulu diyemez ki. 5 yıl beylik düzünde, 5 yılda Büyükşehir Belediyesi'nde, bakın 10 yıldır bir Allah'ın kulu çıkıp diyemez ki, Ekrem İmamoğlu imtiyazlı bir kişiye imar rantı sağladı. Sağlamam ama ben milletime rant da sağlarım, hizmet de veririm, milletin parasını millete de akıtmakta maharetliyim. Sevgili hemşerilerim, sevgili hemşerilerim, fark şu. O bir kişiye yakın, ben 16 milyona yakınım. O bir kişiye hesap verir, ben 16 milyona hesap veririm. O önce bir kişi memnun mu, mutlu mu ona bakar, ben 16 milyon insanın yüzüne bakarım, mutlu mu, mesut mu diye. Aradaki fark bu. Dolayısıyla, <laughs> dolayısıyla biz kent lokantaları açmaya, insanlarımızı mutlu etmeye devam edeceğiz. Biz bu hizmetleri yapmaya, insanlarımızın ekonomik sıkıntılarını çözmeye devam edeceğiz. Onların rant kapılarını kapatmaya devam edeceğiz. İstanbul'u yönetmek büyük sorumluluktur. Bakın doğa, doğayla ilgili hassas olmazsanız, doğayla oynarsanız, Doğayla oynayanların önünde bilimi, bilimi aklı önde tutmazsanız bir kişi istedi diye chat, chat denen nedir biliyor musun chat raporu? Çevre düzeni planıdır bu. Çevrenin çevreye nasıl etkiler yaptığını ortaya koyan rapordur bu. Bakın diyor ki ilişteki ilişteki kazanın ilişteki olayın başının sağ olsun kardeşim. İliş'teki olayın çet raporuyla ne ilgisi var? Bakın bunu bile savuşturup utanmasalar CHP suçlu diyecekler. Bak utanmasalar. Bakın utanmasalar derler. Söyleyeyim mi size ne ilişkisi var? Çette heyelan riski yoktur diye rapor düzenlediler. Peki o on milyonlarca metre küplük heyelanla birlikte Doğaya verdikleri zarar, dokuz tane yurttaşımızın acısı hala ailelerin yüreğinde varken benimle ne alakası var diyebilen bir akla İstanbul'u emanet edilir mi kardeşim ya? Edilmez, edilmez. edilmez. Bakın, bakın, bakın o çek şey raporuna ya. niye imza attılar biliyor musunuz? Bunlar iki şey yaparlar. Bir, bir birinden talimat gelmemişse o raporu açıp yüzüne bile bakmazlar. Ama birinden talimat gelmişse raporun detayını okumazlar bile ön sayfadaki imzayı atarlar geçerler. Ben biliyorum bunları. Ben bunları 15 yıldır deneyimliyorum. Siyaset yaşamın boyunca 15 yıldır deneyimliyorum. Bakın sevgili hemşerilerim, sevgili hemşerilerim. Kanal İstanbul'u soruyorlar daha önce kameralara çıkıp ama o zaman yaranmak bir kişiyeydi yaranmak Kanal İstanbul'u soruyorlardı ne diyorlardı hatırlayın ya paca öyle diyorlardı Şimdi bir kişiye yaranma işinin nadasa bıraktılar kenara koydular 16 milyondan oyalacaklar ya ağzını almıyorlar. Ya nasıl maharetliler ya? Ben utanırım biliyor musun? Benim yüzüm kızarır. Bunların yüzü de kızarmıyor. Bunların yüzü de kızarmıyor. Dolayısıyla dolayısıyla sevgili hemşerilerim size soruyorum. Siz bir kişiden mi bir kişiden mi talimat alanı 16 milyondan mı talimat alanı seçeceksiniz? Bir kişi mi 16 milyon mu? Bitti. Bitti. Siz 16 milyon ne diyorsa onu yapacak belediye başkanı seçeceksiniz. Bir de bir de ne yapacaksınız? Çekmeköy'de Orhan Çerkez'i seçeceksiniz. Allah'ın izniyle Orhan Çerkez'de Çekmeköy halkının talimatlarını yerine getirecek. Çekmeköy'ün Çerkez Çerkez Başkan Çekme köyün çocuklarını, gençlerini, kadınlarını, çevresini, doğasını, yaşamını düzenleyen, onlara hizmet eden bir belediye başkanı olacak. Biz de bu yolculukta sizlerle birlikte kararlı, asla, asla ve asla bir çıkar grubunun değil, 16 milyon insanının hizmetine koşan belediyeciliği devam ettireceğiz hem de nasıl biliyor musunuz? Tam yol ileri diyerek devam ettireceğiz. Tam yol ileri diyerek ve sizlerle her şeyin çok güzel olduğu, her şeyin çok daha güzel olduğu bir İstanbul'u var edeceğiz. Yolumuz açık olsun, başarılarımız dahil olsun. Çekmeköy'de sizin olacak, İstanbul'da sizin olacak. Hep birlikte kazanacağız. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Kalın sağlıcakla. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız, bir başkanımız bir da, Sayın da, Ekrem İmamoğlu'na çok teşekkür da, ediyoruz. Da, Dileklerine, da, sözlerine da, yürekten da, katılıyoruz. Da, i̇yi ki varsınız, da, iyi ki birlikteyiz. Da, bir, bir kez daha aykırıyoruz da, ki 31 da, Mart'ta da, Büyükşehir'de da, Ekrem Başkan, Çekmeköy'de Orhan Çerkez Başkan. Teşekkürler Çekmeköy. Kaldırıyoruz bayrakları. Hak ettiği yere başımızın üstüne. Haydi Çekmeköy. Tam yol ileri. İstanbul'da İmamoğlu bir daha bir daha oy. Bir daha bir daha oy. Yeniden bir daha. İstanbul'da İmamoğlu bir daha bir daha oy. Bir daha bir daha oy. Yeniden bir daha. İstanbul'da İmamoğlu.